Şu an birlikte bir tane mod inceleyeceğiz. Ben incelemiştim biraz da şunlar geliyor. Elinize gel. Mod bire geçince ben bunları buldum. Çok kastı ya. Vallahi arkadaşlar çok kasıyor. Girişte bende böyle oluyor çünkü. Allah, ne oldu oyuna? Arkadaşlar oyun bozuldu. Lan ne oluyor? Sanki ikili oynuyoruz da. Arkadaşlar ben oyunu açana kadar siz de bir like atıp abone olun. Şöyle aşağı bakalım. Ee, oyuna bir şey oldu. Arkadaşlar biz bence böyle bir kapatalım açalım. Neredeydi ya? Heh. Dur bir dakika. Evet arkadaşlar bir şey yap. Yani birisi gelmişti, ona baktım. Onun için videoyu durdurmak zorunda kaldım şöyle. Bakın ama ben dizmedim. Arkadaşlar şurada açtım kafamı. Baksana ne kadar hırs var. Bu e, klasik veriyor. Mesela bana on dokuz dakika, yirmi üç dakika, yirmi bir dakika. Şimdi hız verdi bakın. Gördünüz mü, çok hızlanıyorum. Ne geliyor? Ya slime eli geliyor. Evet. Evet. Allah. Arkadaşlar e, Allah. Arkadaşlar gitmiyor bu arada eşyalarını. Merak ettim ya. Buradan kırınca acaba ne çıkacak? Arkadaşlar bakın bu şöyle bir yokan ot ot diyorum, ok atıyor. Bence yapamam ya. Of of of. Ama yapımcısı güzel yapmış. Allah, böyle koyayım ben. Evet arkadaşlar. Buraya basalım. İnşallah burada su yoktur ya. Of hadi. Creeper patlamıştı. Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Aa, bizim özellikler nerede? Bizim özellikler nasıl gidiyor? Aa, öldük ya, doğru ya ya. Ben de hiç akıl kalmadı ya. Bunlar gereksiz eşyaları şöyle bir atalım arkadaşlar. Bu arada bunları koyunca bunlar şans bloğu değil. Onu şans bloğu yüz kere kırmayın yani. Obsidian yok ya. Bakın arkadaşlar, bunu da şans bloğu sanmayın, göstereyim. Bir daha koyuyor. Böyle koyuyorlar. Bakın. Ha? Oha, koyulmuyor. Bu koyulmuyor lan. Atalım o zaman, ne işe yarayacak? Evet arkadaşlar. Hayır, kötü bir şey çıkacağını biliyordum. Gel. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, okuluma gidiyorum. Yanına ok atıyor. Ben game mode'dan şu ve şu mayı aldım. Diğerlerini da almam arkadaşlar. Bilenler varsa yorumlarda yazsın. Şöyle dakika. Arkadaşlar oyundan çıktım çünkü e, popülariteye gireceğim. Yarın ben okuldan babam alacak. Bir yani babamla Bursa'ya gidince babamdan çekeceğiz. Ama bak ama P U B G çekeceğiz. Lütfen bir şuraya bir elli bin like yapıştırın arkadaşlar. Bir elli bin like yapıştırın arkadaşlar. elli bin like yapıştırırsınız. Bu videonun devamı gelecek. Şimdi bir elli bin like gelsin. Ha, arkadaşlar bu arada videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir beş ay on dakikamız var. Çünkü on beş dakika sonra kapatacağım ben. Hem bir tane post atayım, hem de tane yirmi dört levelim. Bilmem neler, bilmem neler. Eğlencede sak yok ya. Tamam. Arkadaşlar buna gireceğiz. Biraz geç bitebilir. Geç geç. Hadi bakalım, hadi ama bakalım. Roket mi acı?
Başlar. U, O, L, A, L, I, I, O, A, I, I, O, U, U. Evet, şimdi geçtik, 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 geçtik. Watch, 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 watch.
Bak burada artık masaj
Form up on me.
Ne yaparız işte madem artık
Of arkadaşlar, of ya. Bir oynatmadılar. Asıl geldik olaya. Yani yani dün yeni yüklediğim oyuna. Ya arkadaşlar, ben bu oyunun prosu oldum. Ama bazen bazen şu an yana şey bile yanıyorum yani. Bazenleri çok uçuyorum gidiyorum. Bak şu geçen yanımdakinin geçen aynısı oluyorum. Aynısı oluyorum. Aynısı.
Ama
Ya.
o kağıtlar normal kağıt mı?
Evet. Aa, aa,
Hem videoymuş hem resim istiyorum diyor. Ay bunlar da ne? Aa bir de şöyle koyun ama dur mavileri almayayım. Dur şuradan pembeleri seçeyim bari.
Ya çıkarsana hepsini.
bu ne ya?
Kız nasıl sokayım hepsini yani? Çıkmaz ki. Sen ha onu da al da yavrum. O süt zaten bozmaz da bozulmasın abi.
Bana mı getirdin?
Ramazan'da sana getirdim.
E niye bana getirdin?
Bu ne kadar büyük böyle ya?
Aman be onu geçmiş olsa yedim Allah Allah. Ne yani?
Açtım yok.
Dur, rengimi değiştireceğim diyorum ya.
Ben küçüktüm bana ben alacağım içeriden getirdim valla.
Allah.
Dur sana şey marketten bir tane orada şöyle şekilde bir şey çıkartsana bir şekilde.
Dur ben küçükken sataşacağım. Bazenler oluyor çünkü.
Araya falan sen mesela
Olur olur. Olur olur. Eksi dörtten olsa daha iyi olur. Ben okula gidiyorum herhalde. Aha getirdim yeter.
Eski yoksa
Olmadı olmadı. Ha şimdi çıkartayım kız. Bir tane de alayım.
bak bunun içine al, ben bunu kullanmıyorum.
Olur o zaman. Ben bir tane de ondan alayım. Dur şu pembeyi alayım mesela. Bunları ne yapacaktım ben şimdi? Kaç tane almam lazım yani?
E, al işte yani bir şey bunları işte çökersin yani.
Pembeleri alayım. Ay ne güzelmiş kız bunlar.
Örnek veriyorum, sana akıl vereyim mi?
He. Ben bilmiyorum böyle şeyleri.
Yumurta kabuğunu mesela, tamam mı? Yumurta kabuğunu da malzeme.
Tamam.
Açmak yerine parmak boyası varsa evde, sulu boyası, o yer.
Sulu boya. Hı.
Tamam mı? Güzel güzel ve silikon tabancanız da vardır.
İş yerinde
Tamam getirsin. Ondan sonra şöyle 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 olur. Artık markaya malzeme sonuçta.
Ha, evet olur Tamam.
Anladın mı? Ha.
Ben sen şunu da alayım yetmedi herhalde bunlar. Mavileri almayayım da şu küçük pembe daha güzel.
Evet arkadaşlar.
Şu küçük pembelerden de alalım.
Hemen de videomuzun sonuna gelmiş olacağız.
Ay iyiymiş bu, güzelmiş valla. Tamam e bunları da şunun içine koysak olur mu? Şey olmasın.
Olur.
Tamam olmaz.
Bak şu boyaları da sana lazım olur.
Tamam.
Pembe de vereyim.
Oldu Bak görüyorum ne olur.
Kağıdı, e, kağıdı neyden çekeceğim ama
Arkadaşlar bilerek geldim.
Şey var ya.
var var mı resmi?
Fotoğraf tekrar oldu. Var var. Belki fotokopi kağıdı var işte.
Ee,
Ondan getiririm diye düşünüyorum ben.
bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Ondan sonra videoyu yes.
Ben
Bu arada şekil diyorum ben.
Nereye?
Ee, nerede?
E ne yapayım? Ay sen çok
Roblox'ta bir şey göstereyim size ama. Ben bunu çok seviyorum.
Vallahi bak onu. Onu nasıl yapıyorlar?
Roblox'ta bir tane oyundu herhalde.
İki tane şey var.
Aa, kamyoncu oyunda.
Aşağı ineceğim yine çok.
Dur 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 dur. Ben yanlış mı gördüm, kamyoncu mu oyunda?
Kamyoncu oyunda. Emir oyunda arkadaşlar.
İçerisindeki yağları katı yağ o hale seni hale getiriyor.
Emir şu an oyunda. Kamyoncu Emir arkadaşlar.
Sonra yürüyorsun, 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 tamam.
Işın ışın içine atıyor.
Yürüyorsun, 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 onu idrarla atıyorsun.
Lan.
İki seans gittim, bak incelmiş oldum.
İncelmişsin tabii kızım, zayıflamışsın sen bayağı.
Of arkadaşlar.
Bacakların daha sıyırmış sanki.
Join hadi join.
Serum.
Ya.
Neyim serum.
Yüz kere basıyorum bak.
Aa aldıkları bugün ya.
Kam Emir. Emir. Şimdi göstereyim size.
Komple gelirken.
Şu oyunu çok sevdim ben. O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir dakika sonra kapatalım. Bu kadar yeter olacak. Gibi görünecek. Hadi hadi.
Ya benim okulda silikon tabancam vardı.
Oho, yüz kere basınca mı gidecek?
Bana hikmetli geldi. Allah razı olsun.
Varsa orada şey yapıyordu.
Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi like atıp bye bye. Yani böyle olur.
Parmak boyan var.